Hepinize merhabalar çocuklar. Haftanın ikinci günündeyiz ve ikinci gününde sizlerle kitap çalışması yapacağız. Bugün günlerden salı. Evet, dün pazartesiydi. Bugün günlerden salı çocuklar. Kitap çalışmasında sizlerden Renkler ve Şekiller kitabını çıkarmanızı istiyorum. Ve on sekizinci sayfayı açıyorsunuz. Hemen size göstereyim sayfayı. Bu sayfayla başlayacağız çocuklar. Evet, biraz bekliyorum. Herkes açtıysa, evet, kalemlerimizi de yanımıza almayı unutmuyoruz. Evet, hemen başlayalım isterseniz, hazırsanız. Evet, burada diyor ki bize varlıkları mavi renge boyayalım. Bakın bir, iki, üç, dört. Tam dört tane varlığımız var. Biz bunları zaten gördüğünüz gibi mavi, içlerini ne yapıyoruz? Taşırmadan güzel bir şekilde boyuyoruz. Hadi bakalım, hazırsanız başlayalım. Evet, ben boyamaya başladım. Evet, kalemimizi ne yapıyoruz? Bu şekilde tutuyoruz değil mi? Kesinlikle yukarıdan şu şekilde tutmuyoruz. Evet, herkes kalemini doğru tuttu mu? Evet, teşekkür ederim. Hadi bakalım boyamaya devam edelim. Evet, boyayanlar bana göstersin olur mu? Ben şimdi şapkamı boyadım ve size göstermek istiyorum. Bakın. Evet, siz de bana gösterin. Hatta bu yapmış olduğunuz etkinliklerin resimlerini bana, e, anneleriniz atsın, olur mu? Hepinizin çok güzel boyayacağına inanıyorum zaten. Evet, acele etmenize gerek yok. Yavaş yavaş boyuyorsunuz. Evet, ben kalemimi de bitirdim. Şimdi diğerine geçtim. Evet, ben görüyorum bazıları kalemi yanlış tutuyor. Nasıl tutuyorduk çocuklar? Bu şekilde değil mi? Evet. Evet çocuklar, göstereyim size, bakın. Benim sadece balığım kaldı. Balığımı da bitirdikten sonra diğer sayfaya geçeceğiz.
Sizler eğer bitiremediyseniz daha sonra da etkinliğinizi tamamlayabilirsiniz. Acele etmenize gerek yok. Dediğim gibi çizgilerin dışına taşırmadan boyayalım. Ve kalemimizi düzgün tutalım. Biraz da kalemimizi boyarken bastırmayı unutmayalım, tamam mı? Evet, ben bu sayfayı bitirdim. Sizce nasıl oldu? Evet, çok güzel oldu. Teşekkür ederim. Şimdi on dokuzuncu sayfaya geçtik çocuklar. Evet, on dokuzuncu sayfada bize ne diyor bakalım. Ben turuncu bir dikdörtgenim. Evet, bu şekil neydi çocuklar? Bizler şekilleri öğrenmiştik. Dikdörtgen değil mi? Evet, portakalı turuncu renge boyayalım diyor çocuklar. Herkes turuncu kalemini alsın bakalım. Artık bizler biliyorsunuz renkleri de biliyoruz. Renkleri de öğrenmiştik. Ben hemen turuncu kalemimi aldım. Sizler de aldınız mı? Evet, teşekkür ederim. Hemen, e, boyamaya başlıyorum. Portakal zaten biliyorsunuz ne renk olur çocuklar? Turuncu. Evet, ben başladım boyamaya. Sizler de başlayın. Bugün sadece sizinle iki sayfa çalışma yapacağız. Çok yormak istemiyorum sizi. Ama yapmış olduğunuz etkinlikleri bana resmini göndermeyi unutmayın, olur mu? Benim biraz parmaklarım yoruldu. Sizin yoruldu mu? <laughs> Biraz dinlenebilirsiniz. Evet, bakın. Hiç taşırmadan, hiç beyaz bir yer bırakmadan boyamama devam ediyorum. Evet çocuklar, ben portakalımı turuncu renge boyadım ve etkinliğimi, kitap çalışmamı tamamladım. Sizler de bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bay bay.